Şu an beni rahatça duymanızı sağlayan iki teknolojik alet var. Bunlardan ilki mikrofon. Türk Dil Kurumu'na göre elektrik akımı etkisiyle sesi uzakta bulunan alıcıya ulaştıran araç demek. Fransızcadan dilimize giren bu sözcük mikro ve fon sözcüklerinin birleşimidir. Mikrofon kelimesinin telaffuzunda bir sorun yok. Lakin beni duymanıza yardımcı olan aletin ismini söylerken bir hayli zorlanırız. Ne olduğunu tahmin ettiniz ve belki şu an söylemekte biraz zorlanıyorsunuz. Ama merak etmeyin, ben size yardımcı olacağım. Kelimenin doğru yazılışı bu şekildedir. Anlamı elektrik dalgalarını ses dalgalarına çeviren ve gerektikçe sesini yükselten alet demek. Gelelim telaffuzuna. Hoparlör değil, hoparlör değil, hoparlör değil, hoparlör. Laf lafı açsın, sohbetiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.